Tony Stark'ın hatalarından ders aldığını hepimiz biliyoruz. Ama Tony Stark hatalarından düşman da alıyor. Iron Man 3'te Kayran Eldritch Killian'ın araştırmasına katılmasına ilgi göstermediğinde Killian ona karşı kin ve öfke duymaya başlayarak onu sevimsiz bir MCU haline gelmesine neden oldu. Iron Man 2'de Tony yine de hedef alınacak olsa da kendi egoist algısı nedeniyle başka hiç kimsenin onu başardıklarını yaratamayacağı düşüncesiyle hata yaparak Ivan Vanko'nun Tony'nin yenilmez olmadığını göstermesine ve halkın gözüne kahraman algısı olmasına hedef almasına yol açtı. Captain America Civil War'da Quentin Beck başlangıçta holografik teknolojiyi geliştiren bir Stark Industries çalışanıydı. Fakat Stark, Beck'in hayatının Binary Augment Retroframing projesini BARF diye kısaltarak dalga geçmesiyle Beck sinirlenir ve bunun sonucu da kovulur. Ve Beck ne olursa olsun Tony'nin ölümünden sonra bir sonraki Iron Man olma niyetiyle çalışmalarına rağmen itibarsızlaştırmasından kaynaklanarak kötüye dönüşür. Spider-Man Homecoming'de Adrian Toomes, New York Muharebesi'nden sonra temizlik sözleşmesini kaybeder ve suça yönelerek savaşta kullanılan Chitauri teknolojisini çıkararak onu silaha dönüştürür. Tony her ne kadar bu karmaşayı temizleme ve dünya dışı saldırısının yol açtığı hasarın sorumluluğunu üstlense de Toomes bunu şirketini iflas ettirerek uzun vadeli gelirini ve geçim kaynağını etkilemesinden rahatsızdı. Iron Man 1'de Obadiah Stane, Howard Stark'ın Stark Industries'teki ortağıydı. Eylemleri çoğunlukla Stark Industries'in yönetim kurulu başkanı olduğuna Tony'ye duyduğu kıskançlıktan kaynaklansa da güç açlığı ve Tony'yi kaçırmak ve öldürmek gibi için güçlü 10 yüzü görevlendirmeye yöneltti. Age of Ultron'da Ultron, Tony ve Bruce Banner tarafından yaratılan ve başta barış koruma programı için tasarlanan bir yapay zekaydı. Ancak bilince girdikten sonra Ultron, insanlığı barış için en büyük tehdit olarak gördü.